İyi akşamlar Sinpaş Gayrimenkul e, günlük grafik bir arkadaşımız istemiş. Ya şimdi e, tabi bu tür tabloyu açtığı zaman ilk ben çok bildiğim bir tahta değildir yani. <clears throat> Çok fazla ilgilenmem. E, ya analizler de zaten genel olarak yüz içinde, yani yüz dışındaki senetler biraz sığ olduğu için e, onların teknik analizine girmiyorum. Gerçi Sinpaş Gayrimenkul'de gene baktığınız zaman şöyle bir hacimlere üç buçuk milyonlara kadar düşse de genellikle on milyon, yedi sekiz milyon diyelim, on milyon de, demeyelim de yani en azından son ortalaması e, aylık yedi milyon lotta. Eh, yani BIST yüz ölçeğinde tabii çok yüksek değil ama gene de çok daha düşükleri var. Yani bir iki milyon, üç milyonluk senetler var. yedi sekiz milyonluk senetler var. Onlara nazaran gene biraz bir hareket var gördüğüm kadarıyla. Şimdi tabii ilk gözümüze çarpan, yani hiç bilmiyorsanız bir tahtayı, bazen şu, şundan dolayı söylüyorum. Ben tabii kanalda söylemiyorum. İzlediğiniz senetlerde üç aşağı beş yukarı hareketleri de zamanla tahmin edersiniz. Yani benzer hareketler olur zaten aynı grup yatırımcının olduğu yerde. İlk gözüme çarpan üç seksen beşin bir alım fırsatı olarak görüldü Sinpaş Gayrimenkul'de. Zaten tam bir yatay olmasa da e, biraz bir şey bir alan var. Hani tepeler hafif düşüyor zaman içinde gördüğüm kadarıyla ama hani yatay sayılabilecek bir alan var. Altında bir belki ara destek olarak üç elli beş alınabilir ama hemen bu tür yerlerde bu tür e, sene ya da her senette aslında yani çok aşırı kalabalık bir tahta değilse ara destek aramamanız daha iyidir. Yani ilk gördüğünüz destek hattını e, dibi işaretlersiniz. Orada üç on var. Yukarıya bakarsak beş elliyi çizmeye gerek yok. beş lira e, yani beş liraya da gerek yok ama daha altta bakın dört yetmiş yetmiş beşler satış fırsatı olmuş ama son dönemde özellikle dört ellinin de net bir satış fırsatı olduğunu söylemek lazım. Bakın burada bir, iki, üç yakın zamanda şurayı da alsak belki dört tane temas var. Ee, şimdi temamız ortaya çıktı Sinpaş Gayrimenkul'de. üç seksen beş önemli bir destek haliyle, yani üç seksen beş kırılıyorsa o tehlike o kısım. Ee, üç altmış civarları ara destek, onu söyleyeyim. Arada çizmiyorum o kısmı ama aşağıda üç on bire sarkan bir alan mevcut. dört elli yukarıda kırılmalı. Yani kırılırsa bir adım sonra dört yetmiş beş, arkasından beş önemli bir alan. Bu alanlara doğru bu sefer uzamalar, yani burada bir kırılım görürse piyasa, bakın şimdi altı Eylül'den beri mesela çok benzer bir alanda, şurada yatayda çok benzer bir alanda gidiyor geliyor. Yani gitti diyelim e, şu dört elli civarlarına e, kırdı. Bir dört altmış farzı misal konuşuyorum, yani dört altmış kapanışı yaptı. E arkasından şimdi buna piyasa iştirak ederse, buradaki direnç kırılırsa, yani şuradaki satıcılar aradan çekilirse değil mi? O iştirakla beraber daha sonraki adım olarak o beş liraya uzanan bölgeye bakılır.
Kırılıyorsa e, yukarıda bir daha beş elliye doğru bir alan var. Bir, yani şurada beş otuz civarı yine bir ara direnç ama asıl e, tabii majör direncimiz beş elli civarında olduğunu görüyoruz. Bütün ortalamalar artık bir araya girmiş. Yani o kadar bir yataylık var ki iki yüz gün, elli gün, efendim söyleyeyim sekiz gün, yirmi gün bu ortalamalar hepsi böyle yan yana gelmiş vaziyette. E, bu yataylıklarda görülür ve bir süre sonra kırılma olabilir e, diye düşünürsünüz böyle alanlarda. Yani teknik olarak bütün ortalamalar bir araya geldiğinde e, yorum odur. Bir kırılım. Ama zamanını tutturamazsınız, bilemezsiniz. Bu ve bu kırılımın ne tarafı olacağını da bilemezsiniz, onu da söyleyeyim. <clears throat> Bir miktar hacimler artıyor son günlerde. Artan hacim iyidir aslında bu tür alanlarda. Ee, ama henüz fiyatlamaya bir etkisi olmamış. Yani şu birkaç gündür de dördün altına sarkmadığını görüyoruz. Ne zamandan beri? yirmi üç Aralık'tan beri dört liranın da altına pek bir hareket sağlamamış. Yukarıda da e, dört otuz bir satım fırsatı. Bakın alanı daraltıyorum yavaş yavaş. Yani bir ana temaya baktık. Nedir ne değildir. Geniş bandımızı gördük. Şimdi böyle son çok acil işi olan parayla arkadaşlar için dikkat edilmesi gerekene bakıyorum. O da dört civarı olarak söyledim. Şimdi dört lira yedi kuruş, yedi kuruşun çok önemi yok. Onun için dörde düzlüyorum. Davranışsal bir alan. Yukarıda da dört otuz geçildikten sonra belki bir gün içi de olsa dört elliye doğru bir temas yaşanma ihtimali olabilir. kırk altı R S I. Ya R S I de aynı. Ee, benzer şekilde bir sağa yayılım var. kırk altı normalde satıcıların baskın olduğu bir R S I seviyesi değil. Benim nazarımda değil. Ben kırk beş elli beş olarak denge attı diye orayı e, düşünüyorum. kırk beş elli beş R S I seviyesini bu tür durumlarda. kırk beşin altı e, yani bir ayı piyasasına aday olur. elli beşin üstü de genellikle e, bir boğa piyasasına ya da en azından alıcıların, boğa piyasası ayı piyasası demeyeyim, o yanlış da anlaşılabilir ama alıcıların biraz öne geçmesine sebep olabilir. Burada bir tam aynı o kırk beş elli beş arasında aşağı yukarı, yani şurada yaptığı şeyi R S I'da da yapıyor. Orada da pozitif veya negatif bir şey söylemek güç. M A C D'ye baktığınız zaman o sat konumunda ne zamandan beri? yedi Ocak'tan beri bir sat kesişim gerçekleştirmiş. Fakat e, yani bir düşüşte, yani bir destek kırılımı da olmamış burada. Ha şöyle bir şey olabilir. dördün altına sarkıyordur. E, M A C D zaten sat kesişiminde dördün altına doğru bir kapanış veriyordur. O zaman dikkat edilebilir. Yani aşağıda üç seksen beş belki kovalanabilir. Herkese iyi akşamlar.